Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, sizlere bugün güzel bir iğne oyası dağ modelinin yapımını paylaşmak istiyorum. Bu modelimizi mevlüt örtülerinde, havlularda, birçok yerde kullanabilirsiniz. Sayılarını artırarak veya eksilterek daha küçük veya büyük de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü kullanmış olduğumuz dağ modelimizde ben iki renk kullandım. Sizler aynı renkten de kenarın oyasını da yaparak kullanabilirsiniz. Bir de havlularımızın arasını nasıl ayarlıyoruz modellerimizi yaparken. Bu hangi dağ modeli olursa olsun arkadaşlar, diğer videolarımızda da paylaşıyorum yine yaptıkça sizlerle. Bakın bir tane dağımızı ilk başta hangi dağ modelini yapacaksak bir dağ modelini yapıyoruz. Havlumuzun diğer ucunu alıyoruz. İkinci dağ modelini, bakın ilk dağımızı yaptık ve çevirdik. İkiye katladık. Burada karşısına koyarak iğnemizi işaretleyerek arkadaşlar buradan aynı şekilde ikinci dağ modelimizi de yapıyoruz. Havlumuzu katlıyoruz. Tam ortasından olacak şekilde iğnemizden işaretliyoruz. Sayılarımız kaçsa yarı bu tarafa yarı diğer tarafa kalacak şekilde ayarlayarak yine başlıyoruz. Veyahut bu şekilde de tekrar koyarak da yine aynı şekilde buradan iğnemizle ipliğimizi başlayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ortadaki dağımızı yaptıktan sonra bakın ben burada bir de bu renklerde yaptım. Daha sonradan bu rengi kullanmayacağım arkadaşlar. Yine aynı renklerden uygulayacağım. Diğerini de buradan çıkartarak bu renklerden uygulayarak devam edeceğim. Sizler istediğiniz şekilde sade ve diğer türlü de çalışabilirsiniz. Bakın başında, ortasında ve sonunda üçlü dağımız oluştu. Üçlü dağımızdan sonra ikiye katlıyoruz. Orta ve baştaki dağımızı tam araya gelecek şekilde buraya iğnemize işaretimizi koyuyoruz arkadaşlar.
Burada işaretleyerek ortasını buluyoruz. Yine aynı şekilde sayılarımız kaçsa, dağ modelini kaçtan başladıysak işaretleyelim. Ortasını bulalım. Bu aradaki zürafalar isterseniz her iki tarafa da iğne koyarak veya iple işaretleyerek tekrar sayarak ayarlayabilirsiniz. Veya da bu şekilde aynı diğerinde yaptığımız gibi de uygulayabilirsiniz arkadaşlarım. Arkadaşlar bir de bakın işaret koyduktan sonra her iki taraftaki zürafa sayısını da sayarak ayarlayabilirsiniz. Bunların sayalım. Sizlerin zürafa sıklığına göre bu aradaki sayılar daha az veya çok kalabilir. 6, 8, 10, 20, 22, 24, 25. Burayı sayalım ki her iki tarafta 25 şeklinde kaldı arkadaşlarım. Bir zürafa eksik veya fazla, bir iki zürafa da orada modeli yaparken de ayarlanabilir arkadaşlar. Ben büyük iğne kullanacağım. Alttaki zürafalarımızda ince iğne kullanmıştım. Üstte dağı bir kere de koparmadan yapmak için ipimi uzun kestim. Biraz esnetiyoruz. Özellikle naylon iplerde daha çok esnetmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kalın iğnede birkaç kat yaparak da geçirmemiz daha kolay olacaktır. Bundan biraz daha küçük veya ince de olsa siz hangisi kolay gelirse onu kullanabilirsiniz. Ben kendi yaptığıma göre sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Burada benim burada ilk başladığım dağ modelimizi 19'dan başlamıştım. Ortadaki zürafayı saymıyorum. Tekli olduğu için sayılarımız. 9. zürafadan başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Evet arkadaşlar, da 10. zürafaya ipimi taktım. Yaparken bir zürafada başladığımız için buradan eksilecek 9 olacak arkadaşlar buraya kadar. 19 zürafayla başladım. Sizler dağınızın büyüklüğüne göre bunu daha büyük, daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, biraz düğümümü atarak ipimi sabitliyorum. Diğer ipimi alttan getiriyorum yanında, bakın biraz iğnemin ucu fazla kalın olduğu için bu sırada ilk sıra biraz batması zor gelebilir arkadaşlar. Suni ipekte Oyalı'nın suni ipeğinden havluma uygun 0.93 olan pudra rengine benzer güzel bir renk. Ve yine diğer de göstereyim arkadaşlar. 3002 numara olan yine beyaza yakın, kremle karşı bej rengine yakın bir renk. Aynı şekilde oyama sıralarıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarım 18 zürafamızı yaptık. Bir tane daha yapıyorum. 19 zürafayla başlamış olduk. Ben çevirerek yapıyorum dağları. Sizler çevirmeden nasıl kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Geri dönerken bazı modellerde pırpır şeklinde burada kirpik bırakıyorduk. Bu modelimizde bırakmadan ipimizi çekip zürafamızın tam ortasına gelecek şekilde bolluk bırakmadan ipimizi sabitledik. Her zürafamıza batarak bu sırayı da sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Ben aynı olan yerlerde ilerleterek gösteriyorum. Sizlerin değerli vakitlerini almamak için arkadaşlar. Zürafamızın hepsine batarak geldik. Sonuncu zürafamızda batıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Düğümlerimizi sıkıca çekelim. İkili yaparsak daha düzgün olacaktır. Bir de dik olarak arkadaşlar bu şekilde çekerseniz daha muntazam olur. Dönüşte bu modelimizde Bakın sıfırlayarak hiç boşluk bırakmadan zürafamın tepesine batıyorum. Eksilterek dağımızı bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Yapılışı aynı olduğu için ilerleterek gösteriyorum. Son zürafamıza battık. Tekrar geri dönüyoruz arkadaşlar. Bakın burada aynı şekilde her sırada kenarında boşluk bırakmadan ipimizden zürafamıza battık ve diğerlerine batarak her sırada eksiltmiş olacağız. Kenarlarına tekrar kaya modeli olan modelimizi yapacağız arkadaşlar. Dağ modelimizin yapılışını eksilterek devam ediyoruz arkadaşlar. Bunları istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Daha eksik veya fazla yaparak bakın burada sıfırlatıyoruz. Bolluk bırakmadan zürafamızın ortasına bir sırada battık ve devam ediyoruz arkadaşlar.
Eksilterek dağımızın yapımına devam ediyoruz. Başlarda sıfır olarak boşluk bırakmadan bir üst zürafaya batıp yanındakine batarak devam ediyoruz. Diğer farklı dağ modelleri yine kanalımızda var arkadaşlar. Onların linklerini de videomuzun açıklama bölümünde paylaşacağım inşallah. Oradan bakarak da uygulayabilirsiniz. İğneme ipimi uzun taktığım için bir dağ modelini yapacak kadar uzun taktığınızda tekrar kopma yapmadıktan sonra eklemeye gerek kalmıyor arkadaşlar. Düğümlerimizi sıkı çekersek bakın ütülenmiş gibi hiç ütülemeden de aynı şekilde muntazam duracaktır. Daha sonra üzerine bir bez koyarak da ütülediğinizde iğne oyalarımız daha da güzel olacak. Onların da sabunlu bezle de yine ütülemiş olduğumuz oya modellerimiz var. Onları da inşallah arkadaşlarım linklerini paylaşarak sizlerle açıklama bölümünde bırakacağım inşallah linkini. Bakın burada tepesine battım. İpim biraz daha uzun geldi arkadaşlarım. Burada biraz bırakıyorum. Kenarını yaparken burada arada götürerek buradaki ipimizi de arada götürmüş olacağız. Bunun aynı yapmış olduğumuz oyamızı kenarına kendi renginden veyahut da farklı renkte uygulayarak çalışabilirsiniz. Bakın burada da yine beyazların üzerine çalışmıştım. Hepsini aynı yapacağım. Bunu da tekrar aradan keserek çıkartıp dağımızı diğer renkleriyle birlikte uygulayacağım arkadaşlar. Öbür günde denemiş oldum. Arkadaşlar dağımızın ortasını çalışmıştık. Kenar oyasını yapacağız. Burada ben içinde ip kullandım. Sizler sadece ip kullanmadan da direkt yapabilirsiniz. Veyahut da benim yaptığım gibi kendi yaptığım şekliyle de göstereyim. Her iki türlü de oluyor arkadaşlarım. Bakın burada dağımızın ölçüsünden biraz daha bolluk bırakalım. Bunu 2 kat 3 kat yaparak uygulayabilirsiniz. Kalan fazlalıkları da yine buradan çıkartacağız.
Bu şekilde eğer aynı renginden yapacaksanız bu ipten koyacaksınız. Ben diğer renkten de kullanacağım için burada var yine ipim. Ondan yapayım. Ölçüyorum. Biraz fazlalık bırakıyorum. Bunu iki katlı veya üç katlı da kullanabilirsiniz. İçinde hangi renkten yapacaksak kenarına o renkten koyuyoruz. Direkt olarak zürafalara batarak da yine aynı şekilde kayaların yapımını kenarında yapabilirsiniz buradakiler arkadaşlar. İpimi her ikisini tutturarak sabitliyorum. İpi arasına koyarak sabitledik. Burada fazlalığı alabiliriz biraz daha. Dediğimiz gibi arkadaşlar her zürafaya batarak aynı modeli yine uygulayabilirsiniz. Bir yanındaki zürafaya batıyorum. İpimiz arada kalacak şekilde. Onun yanındaki zürafaya batıyoruz. Diğer zürafaya batıp 3 zürafa, her bir zürafanın üzerine batarak bakın ipimiz arada kalacak şekilde battım. İlk yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. Bir yanındakine batıyoruz. Burada küçük kaya modeli olan modelimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Baştaki zürafayı ipimizi atarak dönüyoruz. Üçlen başladık. Eksilterek modelimizi uyguluyoruz.
İpimiz arada kalacak şekilde ipimin boyunu ayarlıyorum inerken bolluk bırakıyorum ve düğümü sabitliyorum. Bir yanındaki zürafaya batıyorum. Her bir zürafaya batarak ipimiz arada kalacak şekilde 3 zürafa yapıyoruz ve geri dönerek eksiltiyoruz arkadaşlar. Üstte çalışırken ince iğne oyası iğnemden kullandım. Normal iğnelerden. Altta ipimi daha uzun taktığım için ve kayaları yaparken de kalın iğne kullandım. Her iki türlü iğneden de yaparak sizlere hangisi kolay geliyorsa o şekilde kullanabilirsiniz. Ben kendi yaptığım iğneleri de sizlere paylaşmak istedim arkadaşlar. Özellikle uzun ipleri de taktığımızda kaya modellerinde büyük dağ yapımlarında kolaylık oluyor. Bakın bir yanındakine iniyorum. Boyunu ayarlayıp düğümü sabitliyorum. Her bir zürafaya batarak devam ediyoruz. İpimiz arada kalacak şekilde. 3 zürafa yaptık. Arkadaşlar bunun başlangıcında bir yandaki zürafadan başladığımızda başlarsanız yine denk gelecektir. Burada sonuncu zürafaya bir kere daha batacağız. Kaya yapımızda devam edecek. Bakın. Bunu 20 zürafayla da başlasanız o şekilde de veya daha az fazla, bunlar yapacağınız modelin yerine göre, büyüklüğüne göre istediğiniz şekilde başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada köşeye döneceğiz. Diğer tarafı da aynı şekilde uygulayacağız. Burada bırakmış olduğumuz ipimiz vardı. Onu da içine aldırarak bu aynı köşeye bir zürafa yapıyoruz, köşenin içerisine. Bir yanındakine batıyorum. Bakın üçlü zürafamız oldu. İlk yapmış olduğum zürafaya battım. Diğer tarafta yapmış olduğumuz gibi burayı da aşağıya kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada arasına geçirmiş olduğumuz ipimizi fazlalığını keselim. Bakın ben düğüm atarken oraya denk geldi. Onu da çıkartarak alacağım.
Arada götürmüş olduğumuz ipimizi de kestik ve burada düğümümüzü sabitliyoruz. Dağımızın yapımını tamamladık arkadaşlar. Başlarken bu kenardan bir zürafa dibinden de başlayabilirsiniz. Bakın diğer tarafta da yine başlamış olduğumuz ipimiz var. Onu da kestik. Arasına istediğiniz modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlarım. Eğer kanalımıza ilk defa geliyorsanız videolarımızdan izleyerek sizler de paylaşarak beğeni yorum bırakırsanız memnun olurum arkadaşlar. Kanallarımıza abonelik ücretsizdir. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah arkadaşlar.